Justin Bieber hayranlarını şaşırttı.
On you, chillin' by the fire while we eating fondue. I don't know about me,
Ünlü yıldız iki Mayıs Perşembe günü verdiği konserinde hayranlarına unutulmaz dakikalar yaşattı.
like to be.
Ama ünlü yıldız hayranlarını şaşırttı. Konserden sonra resmi Twitter hesabında attığı tweetle tüm Türk hayranlarını şoke etti.
I never let you go.
Attığı bu tweetinde "Bu muhteşem gece için Türk kızlarına teşekkür ederim ama aynı şeyi ter kokuları için söyleyemeyeceğim" dedi.
Anything you want.
Bu sözleri sosyal medyada çok büyük yankılar uyandırdı ve genç kızlarımızın hayalleri yıkılmış oldu.
Tell me what you like, yeah. Tell me what you don't. I could be but like, yeah. Fly across the globe, I don't ever wanna fight, yeah. Already know I'ma make you shine bright like
Ünlü yıldızın konser esnasında sürekli suratını ekşittiği gözlerden kaçmadı. Seyircilere fazla yakınlaşarak şarkı söylemeyen Justin Bieber tavrını bu şekilde belli etti.
like a whirlwind.
Afganistan'ın başkenti Kabil'de bir